Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Elmalı kek yapıyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu inanılmaz lezzetli tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak çırpma kabının içerisine 3 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı kadar şekeri ilave ediyorum. Ve şekerle yumurtayı yaklaşık 3 dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Ve biraz yine çırpıyorum. Daha sonra içerisine 2,5 su bardağı kadar un ekliyorum. Unu eleyerek ekliyoruz. Son olarak da 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Daha sonra yine mikserle çırpmaya devam ediyorum. Mikserle çırparken en düşük ayarda çırpıyoruz. Çünkü kekin kabarmasına engel olmasın diye şöyle yavaş yavaş en düşük ayarda çırpıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kek karışımı artık hazır. Daha sonra kırıp ayıklamış olduğum cevizleri şöyle dörde bölüyorum. Daha iri olsun istiyorum. Ve yarım su bardağı kadar cevizi bu şekilde hazırlıyorum. Bu kek için ceviz veya fındık kullanabilirsiniz. Daha sonra ise 3 tane orta boy elmanın kabuklarını soydum ve bu şekilde kestim. Ve şöyle küp küp doğruyorum. Çok küçük veya çok büyük olmasın, orta karar doğrayalım. Dilimlediğim elmaları şöyle genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ve 2 çay kaşığı kadar da tarçın ilave ediyorum. Ve eklediğim malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra 30 santimlik bir tepsinin taban kısmını sıvı yağ ile yağlıyorum. Ve içerisine hazırladığım kek hamurunu döküyorum.
Şöyle tepsiyi biraz sallıyorum ve birkaç defa da şöyle tepsiyi vuruyorum ki hem daha güzel hamur yayılsın hem de daha güzel kabarsın. Ve üzerine hazırlamış olduğum elmaları bu şekilde seriyorum. Ve cevizleri de ekliyorum. Dilerseniz kuru üzüm de ekleyebilirsiniz. Cevizleri ekledikten sonra cevizlerin üzerine şöyle hafifçe bastırıyorum ki hamurun içerisine karışsın ve dışta kalmasın. Ve 180 derecede önceden ısıtılmış fırında ilk 20 dakika fırının kapağını açmıyoruz ve daha sonra kontrol ederek yaklaşık 35-40 dakika kadar pişiriyoruz. Keki fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Ve mutfağı böyle tarçın kokuları sarmış durumda. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Ve şimdi çöp şişle orta kısımdan kekin kıvamına bakıyorum. Yaklaşık bir 35 dakika kadar pişirdim ve gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Şimdi de keki soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra dilimleyip size kıvamını göstermek istiyorum. Bu keki yaptıktan sonra her zaman yapacağınızı düşünüyorum. Gerçekten çok lezzetli bir kek oldu. Gördüğünüz gibi böyle pamuk gibi yumuşacık görünüyor. Zaten gösteriyor kendini. Eğer denerseniz olumlu veya olumsuz dönüşlerinizi de bekliyorum. Dilerseniz üzerini sade bırakın. Dilerseniz de pudra şekeri serpip o şekilde servis edebilirsiniz. Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, benden şimdilik bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.